Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 1v1 serisine devam ediyorum. Ve Shadow kendisi 17K. Bildiğiniz gibi hep yeniyordum. Ben en fazla yendiğim galiba 12K'ydı. Yo arkadaşlar. Evet, 12K'ydı. Şu an 17K arkadaşlar. Kendisi benim kanka. TR Şimşek Kulübü'nden, yani bizim kulüpten. Bizim kulübe de gelmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ondan sonra direkt başlayalım. Hazır ver çat diye başlayalım. Bildirimler. Hayır. Hayır, devam ki ya, yendik. Arkadaşlar şimdi görün ben nasıl bir proyum. Ya aslında ben Carl'la iyi oynuyorum ya. Yok, şansı yok beni. Yenemez, yenemez abi. Yenemez. Yenemez ki. Şimdi arkadaşlar neden aksesuar bastın diyeceksiniz. Hoppa. Şu harekete çok çalıştım. Niye olmuyor ya? Ha, alır ki adam tabii ya. Arkadaşlar 1v1 önce bu harekete o kadar çok çalıştım ki inanamazsınız ya. Şimdi bu hareket olmuyor ya. Çıldıracağım arkadaşlar. Adam trick shot'ı da attı ya. Bekle bekle. Neredesin sen? Hoppa, buradasın. Of, iyi oynuyor Shelly'yle abi, aldı ilk maçı. Zaten hep ilk maçı alıyorlar, ondan sonra. Yine trick shot. Başlayalım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Modlar bende zaten. Kaya Savaşı mı açsam? Bak ha. Kaya Savaşı olmasın. Taş taşkını. Ben Jack'i alacağım arkadaşlar. Bence Spike alır ya. Aynen, o Spike alır. Tahminim arkadaşlar, doğru çıkarsa. Bilmem ki doğru çıkar. Şimdi hazır ver, direkt başlayalım kanka. Hadi. Aa, tamamdır. Arkadaşlar. O da Jack'i almış. Hızı boşuna bastın ki sen. Hoppa, aldım aldım ha. Alırım alırım ha. Bakın şimdi. Hızı bastım, geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Ya 3 tane hız bassam geçemiyorum. Bu Jack'in hızını çok yavaşlatmışlar. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar yo yo. İmkansız abi geçmek. 2 yüklüyüm arkadaşlar. Yük salmayacağım, direkt dalacağım yani. Yük salarsam biliyorsunuz. Aha. Yük salacağım lan. Yük salarsam arkadaşlar ölürüm. Bunu bilerek ilerliyorum. Ve ona hiçbir tane yük salmayacağım arkadaşlar. Zaten salarsam. Hadi be. Çekeceğim de hadi çek. Çektim abi. İmkansız. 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 Gel gel. Gel gel. Bana öleceğini gaz öl. Evet. 1-1. Biliyordum. Aa, ben mor cenneti unuttum. Sıra mor cennette. En sevdiğim. Her zaman Piper almayacağım tabii ki de. B alacağım. Arkadaşlar tüm VS'lerde demeyeyim de ben birkaç VS'de bir aldığım görülmüştür. Kesin Brock ya da Piper alacak. Biliyordum Brock ya da Piper demiştim. Eğer zıplarsa zaten öldüm. Zıplamıyor Piper'la. Zaten mantığı da o zaten. Niye zıplasın ki? Oo, direkt aksesuar basıyorsun. Hop hop abi, ben hiç hedef almıyorum. Ama yine de vuruyorum ya, ona şaşıyorum. Hadi. Abi yaşlatınca zaten vurması kolay. Hoppa, çarpmadı ama daha 3 tane aksı var ya. Aha, aksatma, aksatma yeter. Bu aksatma yeter. Aksatma yeter. Aks dediğim arkadaşlar aksesuar. Tek aksa gideriz. Aksatmadı efso efso efso. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Zıplama şeyi yaptım. Uf, iyi aldı, iyi aldı, iyi aldı ama aldın ama öleceksin. Aynen, bu taktiği çok yemediyorum ben. Hayır be. Geliyorum, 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 geliyorum. Hadi be, aksı da oldu. Abi bu seferki tabii arkadaşlar 17K olunca yeniliyoruz. Çıldıracağım. Sıkma, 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 sıkma. Hayır. Hayır, çok güzel oynuyor ya. Yok yok. İmkansız üstü imkansız arkadaşlar. Bunu yenmem. Ya da yok lan. Alacağım, alacağım. Aldı. What the?
What? Nasıl dipten aldı? Hop. Gerçekten de pro. Hadi hadi. 9-9 berabere. Berabere Allah'ım berabere. İkimize de bir puan. İkimize de bir puan. İkimize de bir puan. Evet ya, yok artık. Son anda almam neymiş be. Arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar. Zaten herkes biliyor ne alacağımı. Normalde Brock alırdım da yok yok ya. Yavaşlatma işime yaramaz. Ama bu sefer Daryl aldım. Çünkü Daryl iş yapıyor. 2-2 oldu. Ya bu maçı alan kazanacak ya da bir maç daha atacağız. Hatta bu maçı alan kazanabilir. Abi şu ana kadar en heyecanlı maçım oldu arkadaşlar. Oo, Spike almış. Çok sıkıntı abi. Leon alsam zaten hasar veremem ki kasaya. Hasar veremem derken arkadaşlar yani fazla hasar veremem anlamında. Yok ya, Spike'la içimizden geçer. Abi ben Daryl'ım, o Spike. İçimizden geçti ya. Bunu düşünmeliydim abi. Şimdi arkadaşlar, kim daha çok hasar verir? Önce o vurdu ama deneyeceğim. Hadi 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 hadi. Daryl daha çok hasar veriyor diye biliyorum. Evet öyle öyle öyle. Daryl daha çok hasar veriyor. Daryl daha çok hasar veriyor. Daryl daha çok hasar veriyor. Hayır, Daryl daha çok hasar veriyor. Daryl daha çok hasar veriyor. Böyle iş olamaz ya. Hayır. Alabilirim, alabilirim. Alabilirim. Aa, ben mi alıyorum? Ben aldım. Ben aldım. En heyecanlı 1v1. Son maç. Arkadaşlar maçta geliyoruz. Arkadaşlar maçlar devam ediyoruz. Aa, tabii bu harita benim arkadaşlar. Benim ilk harita tasarladığım videoda görmüşsünüzdür. Bu haritada aynen keskin nişancı alınıyor. Çok iyi seçim bu ola. Ama Piper daha iyi seçim arkadaşlar. Çünkü bu harita bayağı bir çalı var. Piper'ın yıldız gücü de buraya çok uygun. Gördüğünüz az önce zaten. Aa, benim mermilerim çok yavaş doluyor. Ya niye beraber ölüyoruz? Arkadaşlar. Neden beraber ölüyoruz? Sorunun cevabını istiyorum. Hadi lan. Dibine gireceğim. Aldım, aldım abi, aldım, aldım, aldım. Uçacaktım ama. Hadi uç. Hadi be. Hadi be. Bu nasıl iştir abi?
Oo, uça uça gelirim ben de. Oha oha oha, dipteyiz abi. Piper ne yapacak? Bir de ben oraya niye uçtum? Ya 9 oldu, 9 oldu. Hayır. Galiba kardeşim izliyor arkadaşlar. Berabere kalmak istemem. İstemem. Asla. Hayır. Hayır. Hayır, neredesin? Neredesin? Burada mısın? Yok, burada mısın? Oradaymış. Hayır ya. Bir defa berabere nedir ya? Nedir ya? Ya ben başlayacağım ya arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye. Bye.